Aa,
Ayşegül, neyin var?
Ayşegül, niye sen okulda değilsin canım?
Okulda değilim ve bundan sonra asla okulda olamayacağım. Çünkü az sonra okuldaki herkes sihirli güçlerim olduğunu öğrenecek. Hatta ben buralardan gitmek zorunda kalacağım. Hatta bir daha Selim'i de göremeyeceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya kadar her şey normal. Ama birazdan bomba patlayacak. <laughs> Ah! Hoş geldin Selim. Tam da zamanında geldin. Aha, ne haber Murat? <laughs>
Tuğçe, nedir bu Ayşegül'ün büyük sırrı? Bütün okulu ayağa kaldırdın.
Birazdan göreceksin Selim. Ve de gördüğünde Ayşegül'ün suratına bir daha asla bakmayacaksın.
Saçmalama Tuğçe.
Görürsün. Anlarsın saçmalıyor muyum, saçmalamıyor muyum? Ya gözlerine inanamayacaksın. Şok görüntüler bunlar, şok. Hayatının şokunu yaşamaya hazır mısın Selim? Ve işte Ayşegül'ün büyük sırrı.
Alo, Söğütlü Çeşme Karakolu mu? Efendim bir kayıp ihbarında bulunacaktım. Buyurun, pardon, dur gir.
Merhaba.
Buyurun.
Buyurun.
Kusura bakmayın müdür bey, rahatsız ediyoruz. Bir ihbar aldık da. Okulunuzdan sürekli İstanbul civarındaki karakollar aranmış. Konuşan bir arabanın kaybolduğu yönünde ihbar yapılmış.
Evet evet, buldunuz mu?
Yok, daha bulamadık. Ama sizin yardımınızla bu çirkin şakayı yaparak polisimizi gereksiz yere yoran bu öğrenciyi bulacağız. Ve hakkında gerekli işlemleri yapacağız. Bu işten kolay kolay paçasını sıyıramayacak. Siz isterseniz telefon konuşmanızı bitirin, biz sonra görüşürüz.
Yanlış numara kardeşim. Yok burada öyle birisi. Hay Allah, şu öğrencilerden size de rahat yok, bize de yani. Neymiş efendim? Araba konuşuyormuş. Olur mu canım, daha neler.
Yani değil mi? <laughs> İlahi müdür bey, bu öğrenciler de iyice zıvanadan çıktı ya. <laughs>
Ama memur bey bilseniz bir muhabbeti var. Yani e, biz bu öğrenciyi hemen adalete teslim edelim. Teslim.
Peki aklınıza gelen bu şakayı yapmış böyle okuldan birileri olabilir mi?
Beyler, durun. Bakın bir defa uyaracağım. Naci, kendi attığımız koku bombasından kaçamayıp böyle baygınlık geçirdiğimizi ve bu yüzden de dersleri kaçırdığımızı kimseye belli etmeyeceksiniz. Anlaşıldı mı?
Hı hı hı. Neden Toygar abi, rezil oluruz diye mi?
Hayır Naci, kızamık oluruz diye. <laughs> Naci bak sinirliyim, başım dönüyor. Zaten koç benim yerime Selim'i almış takıma. Ben yerimi Selim'e kaptırmam. Selim bana ait olan hiçbir şeyi alamaz.
Peki abi, o senin takımdaki yerini alsa, sen karşında Ayşegül yengeyi onun elinden alacak olsan?
Oh.
O zaman değişir. O zaman üstüne ikinizi bile veririm. Bir daha olmasın. Yürüyün. Ya ne oluyor? Burası niye bu kadar sessiz?
Çok basit Toygar abi. Bütün koridor bomboş.
Naci, senin bu zekan olmasa ne yaparız biz?
Benim vazifem seni her konuda aydınlatmak Toygar abi.
Fethi, artık öğrenmen lazım. Böyle durumlarda beni tutacaksın ki biz de Naci'nin bu üstün zekasından mahrum kalmayalım, değil mi?
Tamam abi.
Oo, Toygar Efendi bu ne sürpriz. Ben de seni bekliyordum.
Oo, saygıdeğer müdürümüz. Hayırdır?
Birazdan anlarsın yavrucuğum. Amirim, şüphelendiğimiz herhangi bir öğrenci olduğunda biz sizi arayacağız.
Sevinirim. Biz şimdi gidelim şu iki bayanın... Bir saniye pardon. Alo. Nasıl? Tamam, hemen geliyoruz.
Hayırdır amirim?
Şu şakacının ihbar ettiği araba.
Aha.
Bulunmuş.
Yaşasın!
Oho!
Yaşasın! Yaşasın!
Bir şey söylemiş mi?
Tamam, tamam. Sakin, sakin, sakin.
Bulmuş ya.
Bu iş iyice karıştı. Bize müsaade.
Koç, Selim'i takıma benim yerime aldın, doğru mu?
Evet, bir şans vereceğim. Ama sen dönene göre artık bakacağız hanginiz formda.
Ya da hanginiz okulda? Beyler yarım gündür yoktunuz. Zaten on dokuz buçuk gün devamsızlığınız var. <laughs> yirmi yapıyor. Bilmem anlatabildim mi? Acaba var mı raporunuz? Ver bakalım. <clears throat> Ne? Hı? Muayenesinde ağır sülfür içerikli kokuya maruz kalma sonucu oluşan burun travması.
O ne?
Yavrum bu ne?
Koklayan bilir. Boş verin. Şey, ben antrenman yapmaya gidiyorum. İzninizle.
Takımdaki yerini Selim'den geri almak için değil mi Toygar abi?
Yo, lotoda altı tutturmak için. Sen kendini açtın.
Müdür bey.
Arabanızı geri alacaksınız değil mi?
Ne arabası Hulki? Hayat arkadaşım o benim. Can yoldaşım, mavişim. Tabii ki alacağım. Ve bunun için ikiniz bana yardım edeceksiniz. Ama ne zaman?
Ne, ne zaman?
Ding ding ding. Okuldan sonra.
Hı.
Ya ben nereden bileyim sihir yaparken kameranın açık olduğunu? Ya inanın sizden çok özür dilerim. İnanın benim tek istediğim böyle kıza küçük bir iyilik yapmaktı. Çünkü onun tek istediği böyle çok iyi bir dansçı olmaktı. Ama tabii yapamadım. Hatta elime yüzüme bulaştırdım.
Ah Ayşegül ah. Yani yüzyıllardır sihirli güçlerimiz olduğunu kimseye belli etmeden idare ettik. Buraya kadarmış.
Ya ne yapacağız şimdi?
Yapılacak tek bir şey var.
Ay eve de yeni alışmaya başlamıştım.
Ayşegül, hadi bak birazdan polisler gelirler. Bir an önce sihirli kapıdan geçip Ferit'e de girişi kapattırmamız lazım.
Ne göstereceksen göster artık. Benim antrenman yapmam lazım.
Çok az kaldı Selim. Beklediğine değecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ayşegül Ceren'le konuşmakta. Şimdi dikkat edin. Ayşegül ne yapıyor? İşte Ayşegül'ün büyük sırrı. Durdur görüntüyü Berna. İşte Ayşegül'ün hepimizden saklamaya çalıştığı büyük sır ayakkabısının içinde. <laughs> Çorabı delik. <laughs> Ya.
Yok.
<laughs> Arkadaşlar tamam. Belki de küçük bir delik ama neticede delik. Neden? Çünkü Ayşegül çorabını yerli ve ucuz yerden almış. <laughs> E muhtemelen de işportadan. Arkadaşlar böyle rezillik, böyle kepazelik gördünüz mü?
Ben gördüm. Hem de kendi ayağımda. Tuğçe sen deli misin?
Ne?
Bu muydu ortalığı ayağa kaldırdığın büyük sır? Ne var bunda? Dünyanın en doğal şeyi. Ben de bazen farkına varmadan evden çıkarken delik çorap giyebiliyorum.
Ben de.
Ben de.
Ne haber Murat?
Ben de. Ah. Ah. Ay, pardon.
Ben de.
Ben de. Ben de.
Ben de.
Ben de.
Ben de.
Ben de.
Ben de.
Ben de.
Ben de.
Ben de. Hem ayrıca bir çorap delikse illa ucuz yerli malı olduğu için değildir Tuğçe. Ayrıca o yerli malı senin yurt dışından satın aldığın çoğu şeyden daha kaliteli ve dayanıklı. Nedir sendeki bu ithal merakı hiç anlamıyorum inan. Zaten senin gibi bir çorabı bile yurt dışından alanlar yüzünden ülkemiz ileriye gidemiyor.
Bravo! Bravo!
Ayrıca, ayrıca Ayşegül'e yaptığın çok büyük ayıp Tuğçe.
Evet, kızcağız senin yüzünden ağlayarak eve gitti.
Eve mi gitti?
Yürü abi gidelim. Yine yaptı yapacağım. Söylenecek şey mi sanki?
İnanmıyorum ya, bunların hepsi kafayı yemiş. Ya siz de tepesenize.
Ya Tuğçe, biz ayakta zor duruyoruz.
Aman of ya of. Siz de beni yalnız bırakın. Ya Ayşegül'ü rezil edeyim derken kendim rezil oldum.
Tuğçe dur. Belki ilerisinde Ayşegül'le ilgili kullanacak başka bir delil buluruz.
Ya bu kaseti görmek bile istemiyorum o kadar. Ay işte ah, zamanında fırsatım varken sihirli güçlerim var dediğimde kaset alacaktım. O zaman olay olacaktı. Ama elbet onun bir fırsatını bulacağım. Yürüyün. Yürüyün dedim size, sizi mi bekleyeceğim? Yürüyün dedim.
Ya, ya
Şimdi hırsımı sizden alacağım.
Selda hadi.
Bir dakikaya kadar oradayım.
Farkında mısın? Son yirmi dakikadır her sorduğumda bir dakika diyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.